Bombası bekleyin. on tane çar bombası şimdi.
Bu arada sana bir şey komik bir şey göstereyim mi?
Dur kanka dur dur dur. Bunu değil bunu değil. Bekle bekle bekle.
Evet dostum, gel bir şeyler yiyek. Elindeki bilimsel aleti ç- bence değiştir. Aynen öyle.
Tamamdır. Ya aslında o deneyde neden patron bize istemedi bilmiyorum. O kadar dedim o deney yapılmaz diye. Kesinlikle kötü bir şey olacak orada.
Aga
Zen diye bir boyuta bir geçit açmayı falan planlıyorlar galiba, öyle bir şey var.
evet. Ordu o tüm ordu bizim gözümüzün önünde. <laughs>
Şimdi de paramparça oldu. Ne olacak bilmiyorum.
Bu işten çıkmayı düşünüyorum ama bilemiyorum.
Başka işte bizi alamaz.
Şu an tek düşündüğüm şey yemek yemek.
Doğru aslında.
Restoranta gidelim mi?
Olur.
Gel binelim.
Ben arabada gideceğim.
Sen kendi arabanla git bu sefer dostum.
Tamam. Yol neredendi bu arada? Aa. Devam devam.
Burada birisi ölmüş.
Lan. Bu da ne?
Ne oldu burada?
Burada ne olmuş?
Huzuruna kavuşsun. Bırak onu.
Ya. Suyu püskürttüm senin yüzünden ya. Ah, dostum çok açım.
Gel yemek yiyelim.
Aa, bir dakika. Bayağı açım ya.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee,
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ee, ben tavuk alabilir miyim? Çıtır tavuk ve bir, bir, bir bira.
Ben de ee, bir tane mısır patlağı alabilir miyim?
Çıtır tavuğa bak. Ananı sikeyim, tavuğa bak.
Mısır patlağı.
Adamlar verdi çıtır tavuğa bak.
Ha, bir tane mısır patlağı, bir saniye.
Mısır patlağı alabilir miyim?
Evet.
Ben içeri geçiyorum ya.
Evet, gel yiyelim beyefendi.
Ah. Dostum, gerçekten korkuyorum biliyor musun?
Of.
Kesinlikle bir şey çıkacak.
Beyefendi beni görmüyor
Bunun tadı çok değişik.
Zen, Zen adında bir yere portal açmayı düşünüyorlarmış.
olabilirsiniz, bir saniye. Hı.
Evet evet.
Ha, evet evet. Evet evet öyle düşünüyorlar mı harbiden?
Tüm ordu, ordu tüm, ordu tüm, tüm ordu.
Ha.
Tüm ordu gözlerimizin üstünde. <laughs>
Gözlerimizin üstünde mi?
Gözlerimizin üstünde ordu var.
Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Oh, ben yiyeyim şöyle.
Ah, sikeyim ya. Ah, yalnız
Evet.
kesinlikle bir şey olacak. İçime doğdu.
Ne olacak beyefendi, bize de söyleyin.
Aga bence de ya.
Ne olacak?
Baksana televizyonda zaten, televizyonda deprem olma ihtimali söylüyor.
Meslek sırrı kardeşim.
Görüyor musun?
Evet, elektrikler gidip gidip.
Beyefendi yalan bilgi, yalan bilgi beyefendi. İnanmayın bunlara.
Ay ayağım kaydı, pardon.
Beyefendi sizi içeri göstereyim isterseniz, bir gelin.
Olur.
Oğlum.
Burası neresi?
Şey, bunu görmemeniz lazımdı. Bunu görmemeniz lazımdı. Çıkın lan. Çıkın. Çık. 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 Çık.
Beyefendi kollarım yukarı gidiyor gibi hissediyorum. Ne oluyor? Sakin ol.
Çıkın lan.
Sakin ol. Bak bunu kullanmak istemiyorum. Beni buna zorlama. Beni buna zorlama. Beni buna zorlama.
Yapmayın beyefendi.
Beni buna zorlama. Ben de öyle düşünmüştüm. Şu radyonun da amına korum lan.
Tsunami geliyor dediler. Doğru mu bu?
Yemek ver lan bize.
Beyefendi. Dostum.
Efendim dostum.
Ee, çok büyük doğal afetler olabileceğini söyledi spiker.
Vallahi mı?
Doğru mu bunlar?
Ee, olabilir.
Pardon, öldüm de geldim. Ee, nasıl bir yemek istiyorsunuz beyefendi?
Ee, ben patlamış mısır alabilir miyim?
Şurada oturabilirsiniz, ben size servis edeceğim sonra.
Tamamdır. Biraz uyuyayım ya. <laughs> Kanka ben biraz uyuyacağım ya. Ben biraz uyuyacağım.
Aga. Hadi.
Uy. Uy. Hard R P ya. Vallahi biraz uyuyayım bir dakika. Aa, oğlum acayip uykum var lan.
Oh.
Beyefendi yemeğiniz hazır.
Oğlum ne oluyor? Ah.
Beyefendi yemeğiniz hazır.
Oh. Oh.
Oh, oh. Bir dakika.
Oh.
Şunu yiyelim bakalım.
Oh. Oh. Mis gibi. Eline sağlık.
Sikeceğim şu radyoyu ya.
Gayet güzel.
Kapa şunu ya.
Eline sağlık bey beyefendi.
Sağ ol.
Evet, gayet güzeldi.
Başka istediğiniz var mı?
Siz mi yaptınız bunları?
Evet evet ben yaptım.
Ben şirketten şirketten size bir e, oyuncak getirdim.
O arkadaki cesedi kullanmadım ama.
Dostum bunu
Beyefendi bu ne?
bunu nereden aldın? Yakala onu.
Bu.
Siktir.
Buraya gel. Kapıyı kilitlemiş. Diğer taraftan koş.
Beni asla yakalayamazsınız.
Bir dakika. Şuraya ihtiyacımız var.
<laughs>
<coughs> Bir dakika, buraya gel, buldum.
Ya.
Şur burada.
Gel buraya abi pislik.
Hayır, çok geç.
Aa.
Kaç.
Kaç. Kaç. Ah, ah, ah.
Beni burada bırakma.
Bu, bu ikimizin iyiliği için bu. Burayı patlatmamız lazım.
Yapma. Yapma. Hayır yapma.
Burayı patlatmamız lazım.
Yapma. Ne oldu? Minerallerini ayırdı. Gel.
Canım yanıyor.
Gitmeliyiz.
<laughs>
Beyefendi amınıza koyayım sizi, tamam mı?
Bekle bir dur dur bir dur bir dur. Bak kanka buranın içine gir gir tamam mı? Gir buranın içine. Şimdi kanka oyundaki tüm bombaları buraya koyacağız tamam mı? Son bir kere. Vurmadan teker teker.
Hala kayıtta mısın sen?
Kayıttayım.
Hala kayıtta mısın sen?
Kayıttayım.
Tamam.
Onunu satayım, bu ne?
Koy koy koy.
Tamam bekle. Bir tane buraya koyuyorum. Sen koy bir sürü.
Buraya tüm bombaları koyuyoruz, tamam mı? Küçüklerden şöyle küçük.
Kanka source bizi bizi engellemezse koyalım.
Source bizi engellemiyor, sen engelliyorsun. Bak uzağa koy kardeşim, uzak, uzağa koy, anladın mı? Hepsini aynı yere koyma. Elleme kankam, elleme. Ananı sikeyim. <laughs> Lan altıma sıçtım, dur. Altıma sıçtım.
Ne oldu amına koyayım?
Çağır. Oh. Okey okey, easy easy easy.
Allah!
Devam devam. Bekle.
Oha kanka.
Oh. Oh. Burası havaya uçacak ha.
Kanka havaya burası uçmayacak değil, bence server havaya uçacak.
Uzağa gitmemiz lazım. Ne yaptın sen?
Kanka birazdan bir şey yapmadım. Birazdan patlayacak burama.
Bekle, son bir kere bir şeyler koyuyorum. Patlat Altay, patlat. Patlat.
Oh.